Sayın seyircilerimiz, tekrar SANAS Hukuk Bürosu'nun video podcastına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz uzun süre yurt dışında kalmak. Bu konu maalesef bizim vatandaşlarımız düşündüğü gibi kolay değil. Bizim vatandaşlarımız maalesef senelerdir şu bir aklına girmiş, öyle biliyor. Ben her altı ayda bir giriş çıkış yaparsam, Türkiye'de uzun kalsam bile benim oturumuma hiçbir şey olmaz. Ne bu bu şekilde doğrudur, ne de duruma göre yeterlidir. Konuyu o yüzden hem Alman hukukuna göre hem Avrupa hukukuna göre size açıklayacağım. Ve onu da söyleyeyim. Tabii bazı istisnalar var. Mesela Blue Card sahipleri gibi. Bu istisnalara girmeyeceğim. Ben ana hatlarında konuyu anlatacağım. Kural olarak eğer ki bir vatandaşımız on beş senedir Almanya'da resmi bir şekilde kaldıysa, süresiz oturma müsadesi sahibi ise ve e, bu şartlar hepsi her bir yerine gelmesi gerekir ve Türkiye'ye dönüşünde geçimini temin ediyorduysa ve Almanya'ya geri geldiğinde de bile geçimi sağlamsa, yani geçimini bir şekilde temin ediyorsa, altı aydan fazla Türkiye'de kalsa bile ya da yurt dışında kalsa bile ya da temelli Türkiye'ye dönse bile Almanya'daki oturum hakkını, oturum müsaadesini kaybetmez. Ama bu şartlar yerine gelmiyorsa her altı ayda bir giriş yapmış, çıkış yapmış hiç önemli değildir. Yani senenin en azından bir altı ayını burada geçirmediyse o zaman maalesef oturma hakkını, buradaki süresiz oturma müsaadesini kaybetmeye tehlikesi var ya da kaybetmiştir. Ve en korkunç olan bu otomatikmen kaybediliyor. Yani yabancı dairesi size bir mektup falan göndermesi de gerekmez. Konu çok hassas, bu yüzden çok dikkatli olmak gerekir. Benim vatandaşlara uyarım şudur ve tavsiyem. Eğer ki konuyla ilgili eğer ki bir endişeniz varsa ya da bu işi garanti altına almak istiyorsanız Türkiye temelli dönüş yapmadan önce mutlaka yabancı dairesine gidin ve sizin buradaki oturma hakkınız saklı kaldığına dair bir belge alın. Sizde işte isteyecekleri evraklar, sizin geçiminizi nasıl sağladığınızı, ne kadar kira ödediğinizi falan o belgeleri alacaklar. Sonra size yaklaşık yirmi euroya bir belge verecekler. Bu belgeyi almaya mutlaka tavsiye ederim size. Bu Alman hukukuna göre olan durum. Diğer taraftan Avrupa hukuku var ve Avrupa hukukundan kaynaklanan Türklerin hakları vardır. Eğer ki Diyelim ki bir, bir Türk işçisinin aile ferdi olarak Ortaklık Konseyi kararına göre siz bir oturum ve çalışma hakkı elde ettiyseniz, sizin Türkiye'de kalsanız bile iki seneye kadar burada hiçbir şekilde oturumunuz ya da oturum müsaadeniz kaybolmaz. Bunun size nasıl anlatayım? Diyelim ki bir Türk vatandaşı olarak siz on beş senedir burada yaşamışsınız. Süresiz oturma müsaadeniz var. Ama bir şekilde geçiminizi temin edemiyorsunuz ve e, burada sosyal yardım alıyorsunuz. Bu durumda Türkiye'de iki sene kalsanız bile bu Avrupa hukukundan kaynaklanan haklarınız kaybolmaz. Ve özel durumlarda bile bu süre iki seneyi de geçebilir. Mesela üç buçuk dört sene olabilir ya da beş sene olabilir. O durumdan duruma değişebilir. Yani sizin Almanya'ya gelemediğiniz için çok önemli bir sebep varsa, ne bileyim siz kaçırıldınız, sizin pasaportunuz yakıldı ya da Allah korusun ama Türkiye'de hapise düştünüz. Böyle çok özel durumlarda ise bu süre iki seneyi de geçebilir. Bu konu karışık olduğundan tekrar size bizim sitemizde olan bu Türkler için özel yabancılar hukuku broşürümüzü tavsiye etmekteyim. Orada bunu tekrar detaylı olarak okuyabilirsiniz. Ya da smartphone'unuzla ya da cep telefonunuzla bizim hukuk, SANAS Hukuk Bürosu'nun app'ine ulaşıp orada da bu detaylı bilgiyi okuyabilirsiniz. Haklarımızı bilelim, haklarımızı arayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.